Selam çiçeklerim. Bugün baldilerimizin 48. günü. Evet, 48 gündür serüvenimiz, maceramız devam ediyor. Şunun tatlışlığına bak. Ne kadar güzel oldu. Seninki nasıl? Seninki de böyle oldu mu? Gerçekten. Evet, biz güzel yapıyoruz. Evet, biz baldilerimize harika bakıyoruz. Çok güzel büyütüyoruz. Çok güzel baldilerimiz olacak. Hı hı. Aynen öyle. Bak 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 şunun güzelliğine bak. Ay doyamıyorum ben bunlar böyle büyürken. Şu yaramaz. Hala bebek yok ama şey atıyor. Kök atıyor bak. Görüyor musun köklerini? Evet evet, kök atıyor bu güzellik. Bugün hiçbir şey yapmıyoruz ama sadece böyle izliyoruz, bakıyoruz. O kadar. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.